Sakinliğimizi muhafaza edelim. Sofra gülrengi okunacak, sessizliğimizi muhafaza edelim. Sevgili canlar, biliyorsunuz bizim inancımız Ehl-i Beyt sevgisi ve Ehl-i Beyt üzere kurulmuştur. Şu anda aramızda Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Bey ve değerli eşi ve değerli evlatları aramızda ve diğer belediye çalışan personelleri de aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Bizi bu günlerde yalnız bırakmayan, daima yanımızda olan tüm siyasetçilere teşekkür ediyoruz. Siyasetçi demeyelim, dergahın evlatları zaten kendileri biliyoruz, tanıştık. O yüzden cümlemizin adına kendilerine hoş geldin diyoruz, sefa getirdiler. Sevgili canlar, İmam Zeynel Abidin birlik kurbanı için eğer lokma katmak istiyorsanız, lokmalarınızı yedikten sonra sekreterliğe müracaat edip lokmalarınızı bağışlayabilirsiniz. Aşure lokmasına lokma katmak istiyorsanız, sekreterliğe geçip hem aşure lokmasına hem de İmam Zeynel Abidin birlik kurbanına lokma sunabilirsiniz. Şimdiden lokmanızı Cenab-ı Allah dergahında kabul eylesin. Erenler evliyalar hürmet eylesin. Desturu pir, bismişah, Allah Allah. Lokmalar nur olsun, şark zuhur olsun. Getirenlere delil, yiyenlere de şifa olsun. Hak Muhammed Ali Ehl-i Beyt on iki imam yardımcınız olsun. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum-u pakların, on yedi kemerbest efendilerimizin, kırkların, Kerbela'da şehit olan yetmiş üç şehidi şuhadanın da hüsnü himmetleri üzerinde hazır ve nazır olsun. seksen bin Rum ereninin, doksan bin Horasan pirinin, yüz bin Mağrip erenlerinin, kırk bin Aktab efendilerimizin, Rical-i Gayb erenlerinin Serçeşme, Hazreti Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin de hüsnü himmetleri üzerinde hazır ve nazır olsun. Lokmalar artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Giden her lokmanın yeri dolsun. El Hak Muhammed Ali Ehl-i Beyt on iki imam bereketini versin. Erenler lokması kudrette halı olsun. Ziyaret eylediğiniz, hizmet ettiğiniz Nuri Dergah'ın erenlerinin, evliyalarının, cümle erenlerin, evliyaların, erlerin, pirlerin, Nuri Dergah'ın Ulu Piri Şahkulu Sultan Hazretlerinin, Mansur Ali Baba Hazretlerinin, ceddimizin ve de Serçeşme Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin de şefaatleri üzerinde hazır olsun. Dil bizden, nefes Hazreti Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den, kabulü de Yüce Allah'tan olsun. Gerçeğe hür, mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Şifa olsun, bereketli olsun canlar. Buyurun.